Merhaba. Sahil kesiminde gayrimenkul almak birçok kişi için hayallerinin gerçekleşmesi anlamına gelir. Denizin huzur verici manzarasıyla çevrili, plajlara sadece birkaç adım uzaklıkta tazelik ve serinlik sunan bir deniz esintisine sahip olmak sahil kesiminde gayrimenkulün cazibesini artırır. Bir sahil kasabasında veya tatil beldesinde gayrimenkul almanın en belirgin özelliklerinden biri yaşam tarzını denizle iç içe geçirmeniz olanak tanımasıdır. Sabahları deniz manzarasına uyanmak, gün batımını plajda izlemek ve serin sularda yüzmenin keyfini çıkarmak tatil kesiminde yaşamın ayrıcalıklarından sadece birkaçıdır. Sahil kesiminde gayrimenkul almanın bir diğer avantajı tatil köyleri, marinler, plaj kulüpleri ve su sporları merkezleri gibi birçok sosyal eğlence olanaklarına erişim sağlamasıdır.